Evet arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarımızın ekranını televizyona nasıl yansıtacağız onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bilgisayarım açık, televizyonum açık. Televizyonumda şu anda çekmeyen bir kanal açtım ben. Arkadaşlar videomuza şöyle başlayalım. Bilgisayarımız açıkken videoyu yakınlaştırarak özellikle ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımızın sağ alt köşesinde arkadaşlar bildirimler butonu var. Şurası arkadaşlar. Basıyoruz buraya. Şöyle seçenekler geliyor önümüze arkadaşlar. Şu seçeneklerde arkadaşlar yansıt diye bir buton var. Yansıta tıklıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımız da şu şekilde bize bildirim veriyor. Ekran geliyor arkadaşlar. Biz buradan diyoruz ki kablosuz bir ekrana bağlan. Kablosuz olarak bağlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımızın ekranını televizyona kablosuz olarak aktarıyoruz. Kablosuz bir ekrana bağlan tıklıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımız çevremizdeki kablosuz bağlanabileceği cihazları aramaya başlıyor arkadaşlar. Bundan sonra bilgisayarımız televizyonumuzun kablosuz bağlantısını buluyor arkadaşlar. Şu şekilde buldu. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar tıklayalım. Gördüğünüz gibi bildirim veriyor. Televizyonda da bildirim geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bilgisayarımızın ekranı olduğu gibi televizyona yansıdı arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan ben. Şurada bilgisayarımız arkadaşlar televizyona yansıdı. Hatta videoyu şöyle ben yan çevireyim. Gördüğünüz gibi bilgisayara ekranına dahi bakmadan televizyonda istediğimiz işlemi bilgisayarda yaptığımız gibi aynı şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda bilgisayarımızı kablosuz olarak televizyona yansıttık ekranını. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.